Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hırsız. Gördüğünüz gibi bugün hırsızla beraber güzel işler yapacağız. Yani yine bu oyunda. Bakalım neler yapacağız. Yani yapabilecek miyiz işleri? Bakayım. Şimdi bitiresim geliyor hemen. Her neyse, ekipmanlarım var. Askeri karargaha falan gidebilirim. Şunu alayım da daha güvenli olur. Ha, evet arkadaşlar, askeri karargahın yerini ayarladım. Ve görmüş olduğunuz gibi, haritadan görmüş olduğunuz gibi yani bu seferki çok daha tehlikeli. Yani büyük. Bakalım neler yapabileceğiz. Arkadaşlar, adam bizi diyeceğim de nasıl öldürecek? Şimdi bitiririm onu. Her neyse, bugün askeri karargaha şimdilik gideceğim. Bakalım askeri karargahta neler yapacağız. Bu ne biçim arabalar. Aha, şimdiden aranmaya başladım. Bir dakika la keriz polisler. İneceğim arabadan hemen. Ha, ben hırsız mıyım lan, işinizi bitireceğim sizin. Bir dakika. Şunu alacağım. Al sana, ne oldu? Ha, öyle vurmaya ben. Aha. Kimsin lan, şu bebeşemelere bak. Şimdi bitiririm işte böyle. Polis arabasına bineceğim. Bu daha hızlı gider. Eminim. Hadi bakalım. Şunlara baksanıza şerefsizler. Sanki size bir şey diyen oldu. Sizin niye beni durduk yere arıyorsunuz ki, değil mi arkadaşlar? Hainler. Aha. Çarptık yanlışlıkla. Pardon. Neyse. Aha. Yolda bir aranma var. Oraya yakalanmamam lazım. Aha. Suya düşeceğim. Böyle giderse suya düşeceğim. Gideceğim hemen arabadan. Polislerden kaçıyorum. Görüyor musunuz şerefsiz herifler? Hainler. Vatan hainleri. Ne? Vatan haini sensin la. Aha. Olamaz, polis beni gördü. Artık buralarda baksanıza. Baksanıza. Kırmızı bölge artık buralarda da var. Gördü beni hain köpek. Aha. Kalk la yerden, işini bitirecekler la senin. Kalk. Ne olur kalk. Aa, şimdi bitireceğim seni. Elimde silah bile var. Ölmüyorlar la. Bir dakika, mermi değişiyorum ben de. Senin gibi. Arabasına mı binsem acaba? Aha. Ben niye öldüm? <laughs> Ben niye öldüm ki? Aa, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir polis arabası yürüttüm aradan. Ne? Neyse, polis arabası sayesinde kolay bir şekilde gideceğim. Ve artık aramıyorum. Yani şimdilik.
Askeri karargaha gider gitmez durduk yere 3 yıldızlar alacağım arkadaşlar. Bu yüzden işimi bitirmem lazım hızlıca. Yoksa bu işin sonu yok. Askeri karargahta yani yine bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ama bu seferki arkadaşlar eskisinden çok daha zor olacak. Askeri karargah artık çok geniş, çok güvenli. Yani eskisinden kat kat daha güvenli. Suların arasında hatta. Suları geçmem lazım oraya varmak için. Bakalım bunu nasıl yapabileceğiz. Ben bir terörist olarak bu işi kendi vazifem gibi biliyorum. Yani bu işi emanet gibi bakıyorum. Bakalım emanetimize nasıl sahip çıkacağız. Ne? Emanet mi? Böyle emanet mi olur? Her neyse. Şunu ezsem mi? Ha, hemen arandım. Bir şey olmaz. Aransak ne olur? Biz kaç kez arandık bilmiyor musunuz? Her neyse. Askeri karargaha gideceğim hemen. Buradan gidelim. Ha, polisler peşimde. Ama bir yıldızla. Yani fazla da polis yok diyecektim ki artıyor sayıları. Aha, her taraftan karşıma çıkıyorlar la. Şimdi bitireceğim. Bana tokuşup yolumu kesiyorlar. Hiç kimse o karargaha gitmemi engelleyemez. İşte karargah o tarafta. Ama oraya varmamız artık çok zor. Yani oraya varmak bile çok zor. Oraya girmesi tamam zor. Bakalım neler yapacağız. Haydi bakalım girelim hemen. Bu karargahı onlara mezar edeceğim. Merak etmeyin. Ha, her yerde polis var. Böyle şey mi olur? Keşke polisler olmasa. Çünkü askerler onlardan daha tehlikeli. Onlar bebeşeme gibi önüme çıkıp duruyorlar. İşlerini bitireceğim lan bunların da bir gün. Patronlar da yok ki. Her neyse. Buradan geçeceğim önce. Hala aranıyorum. Hala bir yıldızlı peşimdeler. Ki zaten askeri karargaha yani varınca zaten peşimde olacaklar. İşte. Aa, hemen geldik böyle. Adamın kalkarlı gelemiyor mu la sanki? Bir dakika abi, şunu alayım. Oh. Heh, kaçtı. Kimse de benden kaçıyorsun diyeceğim. Kaçabilir. Aha. Mermim dolmamış ki. Aa, beni vuruyor. Dur. Vurma. İşte böyle. Son anda be. Askerler dökülüyor şimdi. Merak etmeyin. Tamamdır, onu vurdum. Aha, polis var. Aha, bunlar nereden geldi la? Hainler. Aa, şimdi bitiriyorlar. Aa, görüyor musunuz, size demiştim daha güvenli diye. Yine öldü. Tüh.
Ne yapıyorlar? Ölüyorum. Ölümü bile dövüyorlar. Oh, size askeri karargah daha güvenli demiştim arkadaşlar. Girilmesi şimdi daha da zor bir karargah. Aa, merak etmeyin, bu karargaha öyle elim kolumu sallaya sallaya giremem zaten. Başka bir yolla gireceğim. Karargahı helikopterler falan koruyor. O helikopterlerin işini bitirmem lazım benim. Bu yüzden askeriyenin ortasında bir tane robot falan koyarım. Robotla gireceğim. Başka yolum yok gibi gözüküyor. Onu yapmaya beni bu aptallar mecbur etti. Aha, şöyle normal bir yere gidelim de suya düşmesin şey. Robot. Aha. Kalk la ya, kalk la aslanım benim. Aslan hırsızım. Ne? Hırsız mı? Aslan hırsız la, öyle böyle değil. Ha, şimdi gördüğünüz gibi 3 yıldızlı aranıyorum. Niye? Çünkü askeriye izinsiz yaklaşıyorum. Normal yani bu. Aha. Bu taraftan gitmem lazım lan. Şöyle. Nerede lan bu karargah? Nerede? Aa, bu karargahım var ya. İşini bitireceğim. Çökeceğim bu karargahın üzerine. Şöyle bir yerini bulsam da iyi olur. Bakalım. Oha, askerler falan var. Aa, gireceğim bu karargaha. Her ne olursa olsun gireceğim. Gene ben bu karargaha girme yemin ettim. Girişini bulamıyorum ben karargahın daha. Evet, sanırım o giriş orasına. Ha? Geldiğimi görmüşler. Girişi kapatmışlar. Vay namussuzlar. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Aa, şöyle markete gideceğim. Ha? Şimdi reklam geliyor. Bu sefer yaktım sizi. Ben bunlar için ne sipariş edeceğimi biliyorum. Saylan tank mı acaba yoksa helikopter mi? Bundan sipariş edeceğim. Yeter artık. Tamamdır, sipariş ettim. Girsin bakalım. Ben çok zengin bir hırsız yani iş adamıyım. Binelim binelim de nasıl geçeceğiz o tarafa? Burası kapatılmış. İyi de işimiz burada batıyor. Yolculuğumuz sanırım böyle sona erecekmiş. Tüh la. Aa, ben bu karargaha gireceğim. Gerekirse bu olmadan gireceğim ama yine de gireceğim. Zıplayalım. Aa, olamaz. Zıplayacağım zıplayacağım. Hadi bakalım. Karargahı güvenli yapmış olabilirsiniz ama bir şeyi hesaba katmadınız. Bu karargaha giren kişi benim. Ne?
Her neyse bir daha sipariş vereceğim. Bende zaten para bol. Önemli olan bunların gelmesi. Hatta bu sefer tank sipariş vereceğim. Gelsin bakalım. Tankla beraber kerizleri atlatacağım. Çünkü arkadaşlar roket atan falan da oluyor onların içinde. Askerlerin yani. Evet. Şimdi bakalım ne yapacaklar. Değil mi arkadaşlar? Tankla üzerlerine geliyoruz. Böyle buradan bir ara tank falan çalmıştık aslında. Geberin. <laughs> Haydi bakalım askeriye yolculuk başlasın. Ne? Yolculuk mu? Askerler nerede diyecektim, buradaymış. Aha. Tank şimdi duracak. Sizde roket varsa aha bende de var. Şey abi bu kadar güçlü olduğunuzu şey yani ne? Bir yerde duramam. Şunların işini bitireceğim. Bitiremiyorum ki. Yapacaktım sizi şimdi. Nasıl? Bir yolunu bulurum la ben. Helikopter alıp kaçsam mı? Nasıl kaçacağım? Her yerde roket atanlar var. En tehlikeli asker onlar. Bu yüzden bununla girdim arkadaşlar ya buraya. Yoksa ben o kadar mala benziyor muyum yoksa? Peki ya ben bir şeyi merak ediyorum da buradan nasıl sağ çıkacağım? <laughs> Bu imkansıza yakın. Çünkü yani böyle bir yerisine karargaha böylesine sağ çıkamam. Böylesine girip. Aha. Bu tarafa kaçacağım. Giriş kısım. Olamaz. Aa, vurmasan la. Zalim herifler. Zalim bunlar. Görüyor musunuz? Hepsi zalim. Roket miydi lan onun elindeki? Öleceğim lan. Durun. Lan öleceğim. Roket helikopterle mi atıyorlar yoksa kendileri mi anlamıyorum arkadaşlar. Bu sefer size daha güvenli askeri karargaha baskın yapacağız demiştim. Aha. Girdiğime pişman oldum yani. Helikopter alıp hemen kaçmam lazım da burada çok roket atan var. Yani buna ayrı bir cesaretimizin olması da lazım. Tamam, teslim falan olmuyorum. Kaç lan. Kaç lan. Kaç. Aa, ne yaptım ben? Şimdi roket atacaklar. Kaç lan. Binemiyorum şuna. Tamamdır. Yükselelim. <laughs> Kerizlerin helikopterini alıp yine kaçtım. Güzel. Hasta öldüreceklerdi beni hainler. Atalım şöyle roket atacağım hepsine. Ne oldu? Şuna baksanız arkadaşlar ne kadar büyükmüş. Ha ne? Bu taraftanmış gerçek girişi. Az önce ben bu girişten girmiştim arkadaşlar. Şimdi de ikinci girişte burası. Buradan girdim şimdi. Vay şerefsizler vay. Beni girişi kapattılar sanmıştım. Hayır neyse kaçmaya devam. Az daha ölecektim lan, canıma baksanıza.
Ben niye ölüyorum onu anlamıyorum. Yani bu kadar roket atan asker askeri karargahta olmaz ki. Savaşa giderler lan bu kadar adamla. Bir şehir bu kadar adamla korunamaz. Her neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuzda bugünkü videomuz yani buraya kadardı. Eğer daha fazla böyle aksiyon videoları istiyorsanız o zaman kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye. Bu arada üstümdeki yıldızlar kalktı. İnelim o zaman aşağıya. Aha, ne oluyor? Neyse ineceğim aşağıya şöyle. Yavaş yavaş iniyorum. Gördüğünüz gibi.